Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere flip flop tasarımlarda kullanılan e, geçiş tablolarından bahsedeceğim. Şekilde gördüğünüz tablodan, geçiş tablosundan. Şimdi önce <clears throat> geçiş tabloları nedir? Ondan bahsedelim. Arkadaşlar geçiş tabloları flip flopların istenilen çıkış değerini verebilmesi için hangi giriş değerine sahip olması gerektiğini belirtmek için kullanılan tabloya geçiş tablosu denir. İstenilen çıkış değerlerini alabilmem için mesela buradaki Q çıkış değerini alabilmem için diyelim. Q çıkış değeri nedir arkadaşlar? sıfır, sıfır, bir, bir'dir. Zaten buradaki Q artı da Q değerin herhangi bir andaki değerinden bir sonraki değeri. Mesela Q değeri sıfır ise Q plus değeri, yani şu değer arkadaşlar nedir? bir'dir. Yani Q'dan bir sonraki değerdir. Q değeri buysa eğer Q plus değeri sıfırdır. Q değeri buysa Q plus değeri şu değerdir. Q değeri buysa Q plus değeri hangi değerdir arkadaşlar? Şu değerdir. Q'dan bir sonraki değerdir. Dolayısıyla bu geçiş tabloları arkadaşlar bizim istenilen çıkışı verebilmesi için hangi değere sahip olması gerektiğini belirten giriş değerinin hangi değere sahip olmasını sahip olması gerektiğini belirtmek için kullanılan tablolardır. Flip flop geçiş tabloları flip floplar ile tasarım yapmak için kullanılan tablolardır. Biz flip floplarla tasarım yapmak için bu geçiş tablolarını kullanırız arkadaşlar. Mesela ben bundan önceki dersimizde e, R S flip flopla ilgili bir e, örnek yapmıştım. R S flip flop tasarımı ile ilgili bir tane doğruluk tablosu verilmişti. E, iki çıkışlı bir doğruluk tablosu verilmişti ve blok diyagram verilmişti. Bu doğruluk tablosuna ve blok diyagramına göre e, istenilen devreyi R S flip flopla tasarlayın demiştik. Tabi o devrede de yine geçiş tablolarından faydalanmıştık arkadaşlar. Flip flopların devam edelim. Bir flip flop'un Q çıkışından bizim istediğimiz bir Q plus, yani sonraki çıkış değerine kadar şu değer Q plus sonraki çıkış değeri çıkışı, e, çıkışına geçiş yapabilmesi için girişlerin alması gereken değerleri belirten tablolarda dedik. Bu yüzden geçiş tabloları denir. Evet. Daha sonra geçiş tabloları doğruluk tablolarından elde edilmiştir diyor arkadaşlar. Bakın doğruluk tablolarından elde edilmiştir. Evet. Eğer doğruluk tablosunun üzerinde biraz düşünülürse geçiş tablosu kullanı geçiş tablosunu kullanıcı da elde edebilir. Mesela R S flip flop bir önceki dersimizde e, örnek yaptığımız e, flip flop çeşidi arkadaşlar. R S flip flop. Şimdi R S flip flop'ta e, set ve reset adında iki tane bizim girişimiz bulunuyordu arkadaşlar. Şimdi e, Set sıfır olduğu zaman bizim çıkışımız direktmen sıfır oluyordu zaten. Reset'in de tabi ne olursa olsun X ne demek arkadaşlar? Zaten şurada da bahsettik. Q önceki çıkış, X önemsiz, Q plus e, clock pulse'inden sonraki çıkış. Q plus değeri, Q artı değeri clock pulse'inden sonraki çıkış. Tabi bu arada R S flip floplar bizim girişlerimiz e, flip flop'umuzun girişine tetikleme gönderirken sürekli bir tetikleme almamız gereken bir clock sinyali olması gerekiyor. Clock sinyali de frekansa göre e, ya çok fazla oluyor. Yani frekansımız e, daha yüksek olmasını istiyorsak daha çok clock pulse veriliyor. Daha düşük, yani salınım sayısı daha düşük olunması gerekiyorsa clock pulse'i daha e, geç aralıklarla veriliyor anlamına geliyor arkadaşlar. Daha sonra Q değeri bakın burada sıfır değerinden sıfır değerine geçmiş. Bizim setimiz sıfır. İkinci durumda sıfır değerinden bir değerine ya da bakın şurada sıfır değerinden bir değeri aynı. Ee, burada sıfır değerinden bir değerine geçmiş. Bakın setimiz kurulmuş arkadaşlar. Kurulmuş konumuna gelmiş. Yani bir olmuş. Resetimiz sıfır olmuş. birden sıfıra gelirken setimiz sıfır, resetimiz bir. Arkadaşlar birden bire gelirken de bir değerinden bir değerine gelirken de setimiz önemsiz olacak. Yani setimizin kurulu olmasına ya da e, kurulu olmasına gerek yok. Resetimizin de arkadaşlar sıfır olması gerekiyor. Yani silme ucunun, reset nedir? Silme ucudur. Aktif olması gerekiyor. Bunun aktif olması demek de e, pardon özür diliyorum. E, sıfır, birden bire geçişte setin önemsiz olduğu, resetin de sıfır olduğu anlamı geliyor. Bu geçiş tablosu ezbere gibi görünüyor fakat ezbere değil arkadaşlar. Dediğimiz gibi üstünde düşünülürse, mantık yürütülürse e, set geçiş tabloları elde ediliyor. Mesela bizden R S flip flop'la ilgili tasarım yapılması isteniyorsa şu kısmı kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın şu kısmı. Diyelim bizden e, J K flip flop'la tasarım yapılması isteniyorsa şu kısım ve şu kısımdan faydalanmamız gerekiyor. T flip flop'la ilgili tasarım yapılmak isteniyorsa çıkış değerleri ve T flip flop giriş değerleri e, arkadaşlar seçilmesi gerekiyor. Yani D ile ilgili örnek yapılma, e, tasarlanması isteniyorsa flip flop tasarlanması, çıkış değeriyle yine D değerinin kullanılması gerekiyor. J K flip flop'ta da e, yine belli değerler var. J değeri ve K değeri var arkadaşlar. Yine burada da Bizden J K ile ilgili tasarım yapılması isteniyorsa yine bu değerlerimiz diyelim sıfırdan sıfıra geçince J'nin sıfır, K'nın ise belirsiz olması gerekiyor. Sıfırdan bir değerine geçince J'nin bir olması gerekiyor. K'nın önemsiz olması gerekiyor arkadaşlar. Yine birden sıfırda da aynı şekilde K'nın bir olması gerekiyor. J önemsiz. birden bire de K sıfır, J belirsiz olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Yine arkadaşlar T flip flop'ta da e, sıfırdan sıfıra geçişte T sıfır olacak. sıfırdan bire geçişte bir olacak. birden sıfıra geçişte bir olacak ve birden bire geçişte T değerinin sıfır olması gerekiyor. Ee, yine D flip flop'ta da bizim bire geçiş durumundaki geçişlerimiz bir olacak. Yani sıfırdan bire ve birden bire geçişte D değeri D girişi bir olmak zorunda. sıfırdan sıfıra ve birden sıfıra geçişte de D değeri sıfır olmak zorunda arkadaşlar. Yani burada geçiş tabloları dediğimiz gibi flip floplarda flip floplarla ilgili tasarım yapmak için kullandığımız tablolardır arkadaşlar. Ee, yani tasarım yapmak için bu tabloları kullanmamız gerekiyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.